Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim İnanç. 2020 ön lisans KPSS'de Türkiye'de 33. kendi alanımızda Türkiye'de 16. olmuştum. Ve sonuçlar açıklandıktan sonra ilk önce genel bir video çekmiştim ve devamında da tüm dersleri çekmeye başladım. Bu videoda size detaylı bir şekilde Türkçe nasıl çalışılır, Türkçeden nasıl yüksek net yapılır bu konu hakkında bilgi vereceğim. Biliyorsunuz Türkçe matematikle birlikte soru sayısı en fazla olan ders. 30 tane soru çıkıyor. Hem standart sapması yüksek, hem katsayısı yüksek, hem de fazlasıyla soru sayısı anlamında da önemli bir ders. O yüzden dolayı Türkçeyi güzel bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Ve Türkçe birçok kişi için aslında kolay gibi gözükebiliyor ama aynı zamanda birçok kişinin de zorlandığı bir kısım oluyor. Özellikle paragraf kısmında zorlananlar var. Ayrıca dil bilgisinde zorlananlar var ve sözel mantıkta da zorlananlar olabiliyor. Zaten Türkçe genel hatlarıyla baktığımızda 3 kısma ayrılıyor. Bir paragraf kısmı, dil bilgisi kısmı ve sözel mantık kısmı. Benim şahsi görüşüm bu üçü birbirinden inanılmaz derecede önemli. Yani belli bir alana odaklanıp diğerlerine çalışmamazlık yapmayın. Çünkü üçü de gerçekten sizin gerek puanınızı gerek sıralamanızı fazlasıyla etkiliyor. Türkçe'ye fazlasıyla önem vermeniz gerekiyor ve Türkçe'yi düzenli, disiplinli bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Şimdi Türkçe'de 30 tane sorunun çok büyük bir kısmını, yarısını, bazen yarısından fazlasını genellikle paragraf kısmı oluşturuyor. Çünkü paragraf böyle sadece paragraf demekle kalmıyor, kendi içinde fazlasıyla detaylıca ayrılıyor. İşte ana düşünce olsun, yardımcı düşünce olsun, hangisine ulaşılabilir, ulaşılamaz, işte parça tamamlama, paragrafın başlığı gibi birçok kendi içinde dala ayrılabiliyor ya da paragrafın türünü sorabiliyor, metotlarını, anlatım tekniklerini sorabiliyor. Paragraf derya deniz bir konu. Ama paragrafa her türlü çalışmak zorundayız. Yine diyorum çok büyük bir kısmını, soruların yarısını, bazen yarısından fazlasını paragraf oluşturuyor. Ve bana en çok gelen mesajlardan biri de paragrafı nasıl hallettin, paragrafa nasıl çalıştın? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Paragrafa çalışmak gerçekten böyle her gün düzenli bir şekilde antrenman yapmak gibidir. Paragrafı her gün çözün. Bu soru sayısı size bağlı olarak değişebilir. Örnek veriyorum, hızlı çözüyorsanız ya da vaktiniz çok varsa, diğer konularda bayağı ilerlemişseniz günde 20 tane paragraf çözün, 30 tane çözün, 50 tane çözün. Sizin tamamen durumunuza bağlı. Eğer hiç iyi değilseniz ya da daha ağır ilerliyorsanız günde 5 tane çözün, 10 tane çözün. Ama burada asıl önemli olan nokta şu, paragrafı her gün çözmeniz gerekiyor. Çünkü paragrafın ezberlenecek bir yanı yoktur. Ya da tam böyle sistematiğine oturacak bir yöntemi, metodu yoktur. Paragrafta tek yapmanız gereken artık bir süre sonra paragraf yorumlamayı öğrenmeniz. Bu da neyle alakalı? Sürekli sürekli çözmeyle alakalı. Çünkü yine diyorum paragrafta çalışılacak zaten belli başlı şeyler vardır. Onun dışında tamamen anlama ve yorumlamaya dayalıdır. Sizin anlamanız, işte yorum kabiliyetinizin artması, Ya da o paragrafa dair yorum yapabilme ihtimalinizin artması tamamen soru çözmenizle alakalıdır. Bu da günlük düzenli soru çözmenizle alakalıdır. Yani asla şöyle yapmayın, işte ben örnek veriyorum bir gün paragraftan 100 tane soru çözeyim, bir hafta çözmesem de olur. Ya da işte 50 tane çözeyim, 2 gün çözmesem de olur diye bir şey demeyin. Paragrafta süreklilik önemlidir. Soru sayısından ziyade her gün çözmeniz önemlidir. Bunu birçok Türkçe öğretmeni de zaten bahsediyordur ya da dershaneye gidenlerin Türkçe öğretmenleri de bu noktaya dikkat çekiyorlardır. 5 tane mi çözüyorsunuz? Her gün 5 tane çözün. 10 tane mi çözüyorsunuz? Her gün 10 tane çözün. Yani bu işte her gün 5 diye bir gün 5, bir gün 6 olmaz mı gibi şeyler de olabiliyor. Hayır, benim burada özellikle vurguladığım süreklilik. Yeter ki çözün. Kaç tane çözdüğünüzün bir önemi yok. Mutlaka paragraf sorusu çözün. Mesela gün içinde hangi saatlerde çözüyorum diye soru da geliyordu. Ben açıkçası uyanır uyanmaz paragraf çözüyordum. Bunun da nedeni hem kafam dinç oluyordu hem diğer derslerden dolayı yorulmamış oluyordu. Bu şekilde daha iyi yorumlayabiliyordum ve paragraf sorularını daha net bir şekilde anlayabiliyordum. Hal böyle olunca da gündüz çözmek, uyanır uyanmaz çözmek daha verimli oluyordu. Güne paragrafla başlayınca zaten biraz beyin jimnastiği gibi bir şey de olmuş oluyordu. Diğer derslere kendimi daha hazır hissediyordum. Paragraf, şunu da özellikle vurgulayayım. Bize sadece Türkçe dersinde değil, bütün derslerde faydalı olacak, bütün derslerde işimize yarayacak. Örnek veriyorum, artık matematikte de biliyorsunuz, onunla da alakalı detaylı bir video çekmiştim, oradan izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz en önemli kısımlardan biri de problemler kısmı ve artık ÖSYM son zamanlarda problemleri de tamamen anlama ve yorumlamaya dayalı soruyor. Yani eskiden %70'ini işlem yeteneği oluşturuyordu. İşte uzun uzun işlemler yapıyordunuz, o şekilde sonuca ulaşıyordunuz. Artık öyle değil. ÖSYM size yine bir paragraf veriyor, bir parça veriyor problem konularında, problem sorularında. Siz o parçayı anladığınız takdirde onu işleme dökmek çok çok kolay. Bazen yarım dakikanızı alıyor, bazen 20 saniyenizi alıyor. Yeter ki o anlatmak istediğini anlayın. Bu da yine paragrafa dayanıyor. Siz ne kadar böyle yorumlama kabiliyetinizi, anlama kabiliyetinizi artırırsanız emin olun sadece Türkçedeki paragraf kısmını değil, matematikteki problemler kısmını da halletmiş olacaksınız. Hatta sadece matematik için değil, yeri geliyor coğrafyada, yeri geliyor tarihte, hatta vatandaşlıkta bile anlamaya dayalı sorular fazlasıyla olabiliyor. Yorumlamaya dayalı sorular olabiliyor. O yüzden dolayı paragraf fazlasıyla önemli. Sizin yorumlama kabiliyetinizi artırır. Hem Türkçe'de büyük bir ivme katar, diğer dersler için ise çok büyük bir avantaj sağlar. Paragrafta en önemli nokta her gün düzenli bir şekilde çözmenizdir. Ayrı ayrı paragraf kitapları oluyor. Onları da alıp çözebilirsiniz. Bana hangi kaynakları kullandığımla alakalı çok fazla soru geliyor. Onunla alakalı çok kapsamlı detaylı bir video çekeceğim. Ders ders, hatta konu konu hangi kitabın daha iyi olduğunu bahsedeceğim. O yüzden dolayı takipte kalabilirsiniz. Ama paragrafa dair ayrı kitaplar oluyor. Sadece paragraf soru bankaları oluyor. Bunları da alıp düzenli bir şekilde paragraf çözebilirsiniz. Şimdi ikinci kısım dil bilgisi kısmı. Bu kısımda da şöyle bir şey var.
Bazı arkadaşlarda gözlemliyorum. Mesela paragrafı çok iyi olduğu için bazen dil bilgisine fazla önem vermiyor. Ya zaten 3-4 soru gelebiliyor diyor. Ama ÖSYM çok fazla şaşırtmayı seven bir kurum. Sınavlarda da zaten bunu fazlasıyla uyguluyor. Bazen 3-4 tane soru geliyor, bazen 8-9 tane geliyor. Ayırt edemiyorsunuz. Her şeyi geçtim, bu tarz soruların standart sapması daha yüksek olur. Bunun da nedenini şöyle açıklayayım. Paragrafın zaten önemli olduğunu herkes biliyor. Bu yüzden dolayı herkes paragrafa çalışıyor ve paragrafın doğru sayısı ya da net ortalaması daha yüksek çıkıyor. Çünkü herkes önem verdiği için. Ama bu dil bilgisi kısmına herkes önem vermediği için ve kimi kısımları gerçekten zor olduğu için, insanlar kolay bir şekilde bu soru tiplerini çözemediği için daha az net sayısı çıkıyor ve siz bu tip soruları çözdüğünüzde standart sapmanız daha yüksek olmuş oluyor. Yani bu sorunun size getirdiği katsayı daha fazla olmuş oluyor. Bu yüzden dolayı lütfen ağırlık verin. Her birine tek tek çalışın. Ve burada da şöyle bir güzellik vardır. Yani bu konuların genelinde şöyle güzel bir nokta vardır. Konuya çalışın. Çalıştıktan sonra bolca soru çözün. Örnek veriyorum isim, zarf, zamir, sıfat, bu konulara çalıştınız. Siz bununla alakalı hemen peşine sıcağı sıcağına, bunu özellikle vurguluyorum. Araya zaman koymayın. Çünkü siz o şekilde görüyorsunuz ama bunu sorulara dökmeniz lazım. Ya da sorularda ne tarz sorular, hangi tip soruların geldiğini anlamanız lazım. O yüzden dolayı sıcağı sıcağına bolca soru çözün. Ve göreceksiniz ki bu soru sayısını çok tutun tabii. Yani paragraf gibi değil. Orada siz az az ama sık sık çözüyordunuz. Bunu da örnek veriyorum, isim, zarf, zamir konusunu bitirdiniz. Heresinden 200'er tane soru çözün, 200 tane soru çözün. Bu konunun oturduğunu ve bir daha unutma riskinizin olmadığını fark edeceksiniz. Öyle güzel bir yanları vardır. Örnek veriyorum işte cümlenin ögelerinde siz dolaylı tümleç, nereye, nerede, nerede gibi şeyler var mesela. Dolaylı tümleç var ya da bunların soruları var. Bunları öğrendiğiniz takdirde tekrardan unutmadığınızı fark edeceksiniz. Çünkü soruda gördüğünüzde direkt olarak aklınıza gelecek. Ya da işte cümlede çatı konusu olsun, ses bilgisi olsun, işte ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi, bunların hepsini bol soruyla tek seferde halledebilirsiniz. Bunun en güzel yanı budur. Yani şunu da demiyorum, yani bu konulara çalışın, ardından bolca soru çözün, sonra hiç soru çözmemezlik yapın demiyorum. İlla ki soru çözün ama unutsanız bile hemen ilk gördüğünüzde aklınıza gelebilecek şeyler. Bu yüzden dolayı aslında bunu güzel değerlendirebilirsiniz. Bu tarz soru tiplerinin standart sapmasının yüksek olduğunu unutmayın ve bunlara fazlasıyla iyi çalışın. Burada böyle en kapsamlı konu olarak yazım kuralları gibi gözüküyor. Çünkü ben de çalışırken çok fazla zorlanmıştım. Birçok şeyin yazımı var. İşte sayıların yazımı var, büyük harflerin yazımı var, işte cümle içindeki bir şeyin ayrı bir yazım şekli olabiliyor, kısaltmaların yazımı var, kurumların yazımı var, geleneklerin yazımı var. Çok detaylı bir konu olmuş oluyor. Ama burada da size tavsiyem şudur: konunun tamamına çalışın Özellikle de ÖSYM'nin çıkmış sorularına dikkat edin. Yani hepsine bakın tabii ki. Yazım kurallarına özellikle dikkat edin. ÖSYM böyle belli başlı şeyleri soruyor. Yani çok ekstrem uç noktaları sormuyor. Sabit bir şeyleri vardır. Genellikle onun etrafında soruyor. Çünkü onlar da biliyor bu çok derya deniz bir konu. Zorlamak isteseler aşırı derecede zorlayabilecekleri bir konu. Ama bu konuda çok fazla zorlamıyorlar. Yine aynı şekilde noktalama işaretleri. Bu da önemli bir konu. Aslında zor gibi gözüküyor ama çok basit. Zaten örnek veriyorum noktayı, virgülü ya da kesme işaretini herkes genel olarak biliyor. Belli başlı ayırt edilmesi gereken yerler var. İşte noktalı virgülle virgülün ayrımı. Burada nereye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu tarz ayrım olan ya da birbirine karışma ihtimali, riski olan şeyleri ÖSYM daha fazla seviyor. Çünkü öğrenciyi tuzağa düşürmeye ya da o soruyu yanlış yaptırmaya yönelik sorular soruyor. Ve siz bu tarz karışma riski olan kısımlara çalıştığınızda yapabilme ihtimaliniz daha da artıyor. Burada da buna dikkat edebilirsiniz. Dediğim gibi genel olarak diğer konularda özellikle sıcağı sıcağına soru çözmeyi unutmayın. Çalışın, bolca soru çözün. Ve en önemli şeylerden biri, ben bunu tüm dersler için vurguluyorum ama Türkçe için ayrı bir önemi var. Yapamadığınız her soruyu mutlaka çözdürün. Bir soru, o soru yani mesela soruyu yanlış yaptınız diyelim. Aslında o sorudan öğrenebileceğiniz çok fazla şey vardır. O soruyu siz sıcağı sıcağına çözdürmediğinizde ne olacak? Benzer bir soru tipi geldiğinde siz yine yanlış yapacaksınız. Çünkü sorunun mantığını anlamamış olacaksınız, mantığını kavramamış olacaksınız. Bu yüzden dolayı yanlış yaptığınızda işte dershaneye giden öğretmenlerine çözdürebilir, arkadaşına atmak isteyen arkadaşına atabilir. Ya da işte birçok sosyal medya hesabına gruplar oluyor, KPSS'ye dair gruplar oluyor, soru çözüm grupları oluyor, oraya atabilir. Ama mutlaka bu soruları çözdürün. Sıcağı sıcağına öğrendiğiniz bir şeyi sonrasında unutmanız imkansız olacak. Ve siz böylece yanlışlarınızı çözdürdükçe artık gittikçe yanlış sayılarınız azalacak, doğrularınız artacak. Bu şekilde net sayılarınız hızlanmış olacak. Onun yanı sıra sıcağı sıcağına diğer ders, diğer konuların sorularını da mutlaka çözdürün. Ve bir diğer konu olan sözel mantık. Şimdi sözel mantıkta şöyle bir şey var. Benim de ilk başlarda algıya kapıldığım ama sonrasında çok hızlı bir şekilde toparladığım bir nokta. Ben de diyorum ki ya 3 tane soru çıkıyor ya da max 4 tane soru çıkıyor. Ben 4 soru için sözel mantıkta bol bol soru çözmek yerine diğer konulara odaklanayım. Ama öyle olmadığını gördüm. Çünkü benim gibi düşünen çok fazla insan var. Belki binlerce, belki yüz binlerce, belki milyonlarca insan var. Yani herkes diyor ki sözel mantıktan 3 tane ya da 4 tane soru çıkıyor. Ben oraya çalışacağım yere full paragrafa ağırlık veririm. İşte 14-15 tane soruyu garantilemiş olurum. Ama öyle olmuyor. Bunun da nedenini hemen şöyle açıklayayım. Sözel mantık böyle joker gibi bir şeydir. Ne demek istiyorum? Bir tanesi öncül verir. O öncülün altında da işte o öncüle bağlı olarak 4 tane soru sorar ya da 3 tane soru sorar. Burada temel kilit nokta sizin o tabloyu oluşturabilmenizdir. O işte yapbozun parçalarını birleştirebilmenizdir. Bunu yaptığınız takdirde o 3 tane soruyu emin olun toplamını 10 saniyede çözeceksiniz. Çünkü zaten çıkmış olacak sorular aşırı derecede kolay. Burada zaman alan tek kavram o tabloyu oluşturabilmekte.
Bunu oluşturabilmek için de ben şunu tavsiye ediyorum. Tıpkı paragraf gibi her gün düzenli olarak bir tane, iki tane, yine sizin durumunuza değişir, sözel mantık soruları çözün. Çünkü bu da tamamen pratik yapmaya dayalıdır. Yani az önce bahsettiğim dil bilgisi gibi değildir. Siz çözmediğiniz takdirde artık tablo kurmayı unutursunuz. Ya da ilk olarak hangi bilinmeyenden başlayacağınızı unutursunuz. Düzenli olarak tablo çözmeye, tablo kurmaya ve sözel mantık sorularını çözmeye lütfen özen gösterin. Burada da ben ilk etapta genelde ÖSYM bazen iki bilinmeyenli, zorlamak isterse 3 bilinmeyenli sorabiliyor. 2 bilinmeyenler daha kolay oluyor. İlk etapta tavsiye ettiğim mutlaka 2 bilinmeyenli sorulardan başlayın. Çünkü 3 bilinmeyenli sorulardan başladığınızda hem kafanız karışıyor, hem o konuya olan özgüveniniz azalıyor, hem zevkiniz, hevesiniz kaçmış oluyor. Böylece o soruyu çözememe riskiniz daha da artmış oluyor. Bu yüzden dolayı iki bilinmeyenli soru tiplerinden başlayın. Kolaydan zora doğru gidin. Asla kalkıp zor seviyeden çözmeyin. Aksi takdirde gerçekten fazlasıyla o konudan soğumuş olursunuz. Burada şöyle bir nokta var. O tablo kurma gerçekten çok hassas bir nokta. Çünkü yeri geldi benim bir tabloyu 16-17 dakika boyunca kuramadığım zamanlar da oldu. Yeri geldi artık bir süre sonra mantığını oturtunca 1,5 dakikada kurduğum da oldu. İlk başta söylemiştim bu joker bir konudur diye. Bunu da şu sebepten dolayı söylüyorum. Belirttiğim gibi bazen 3 bazen 4 soru çıkabiliyor. Ama siz tabloyu, örnek veriyorum, her bir soruya 1 dakika ayırdığınızda 4 soruya 4 dakika ayırıyorsunuz. Ama siz tabloyu 1,5 dakikada kurduğunuzda 4 soruyu anında zaten yapabileceksiniz. Gerisinin 2,5 dakikanız kalıyor. Şimdi böyle anlattığımda belki 2,5 dakika az gibi gözükebilir ama sınava giren arkadaşlarım beni gayet iyi anlayacaktır. Sınavda bazen yeri geliyor 1 dakikanın bile fazlasıyla önemi oluyor. Çünkü bir soru bile sizi ya hedeflerinize yaklaştırıyor, ulaştırıyor ya da o hedeften uzaklaştırmış oluyor. Bu yüzden dolayı zaman anlamında ise çok şey katabiliyor. Ve sadece bu açıdan da bakmamak gerekiyor. Sınava giren bazen sözel mantığı en sona bırakanlar da oluyor ya da o esnada çözmeye çalışanlar da oluyor. Şimdi o esnada çözmeye çalışıp da çözemeyen insanlarda şöyle bir psikoloji oluyor. Yani 15 dakikasını ayıranlar oluyor. Aman Allah'ım ne yapacağım, diğer sorular yetişmeyecek gibi bir algıya kapılıyor ve o panikle diğer soruları yapamıyor. Ya da en sona bırakan kişi son 5 dakikaya bırakıyor mesela. 5 dakika içinde o sözel mantık sorusunu çözemiyor. Kafadan zaten 4 sorusu gitmiş oluyor. O yüzden dolayı sözel mantık sadece sizin yapmanızla alakalı bir durum değil. Aynı zamanda sizin rakipleriniz de yapamadığı için her türlü size ivme katıyor. Yani siz sözel mantığı yaptığınızda çok büyük avantaj elde etmiş oluyorsunuz. Bunun da sebebi sözel mantığı emin olun yapanların sayısı fazlasıyla az. Bunun da nedeni ilk başta açıkladığım gibi önem verilmiyor. Ya en sona bırakılıyor, ya hiç çalışılmıyor, ya soru sayısı az diye çok böyle göz gezdiriliyor diyeyim. Ama sözel mantığa lütfen önem verin. Sözel mantık gerçekten birçok kişiyi hedefine yaklaştırabilir. Sözel mantığa dikkat etmenizi önemli vurguluyorum.
İlk etapta da 2 bilinmeyenden mutlaka başlayın. Zaman geçtikçe 3 bilinmeyenliğe geçin. İlk etapta lütfen şeye takılmayın. Hıza takılmayın. Yani şöyle olabilir. Evet, sözel mantığı çözdünüz ama 4 tane soruluk var. Siz onun tablosunu kurmak için 10 dakikanızı ayırdınız. Bu sizin moralinizi bozmasın. Çünkü daha yeni başlıyorsunuz. Sizin oradaki ilk etapta öğrendiğiniz ya da amaçladığınız, hedeflediğiniz şey tablo kurmayı öğrenmek. Yani ilk etapta ben işte hemen 4 soru varsa en geç 4 dakikada tablo kuracağım diye kendinizi şartlandırmayın. Böyle yaparsanız hiç kuramazsınız. Ya da doğru yapsanız bile o sizi tatmin etmez. Çünkü bunun da sebebi daha geç bir sürede yapmış olacaksınız ve siz kendinizden memnun olmamaya başlayacaksınız. İlk etapta tablo kurmayı öğrenin. Zaman geçtikçe hızlandığınızı fark edeceksiniz. Bu tüm dersler için böyle, ilk başta konu öğrenilir, hız ikinci aşamadadır. Yani şöyle düşünsenize, 10 tane soru var. Siz 10'unu da 20 saniyede çözüyorsunuz. Hepsi yanlış. Bu mu daha iyidir yoksa 10 soru var 20 dakikada çözüyorsunuz ama hepsi doğru. Evet, zamanla da yarışıyoruz bir yandan ama doğru yapmak tabii ki de daha da önemlidir. En azından ilk etapta daha da önemlidir. İlk başladığınızda lütfen doğru sayılarınıza odaklanın. Doğru yapabilmeye odaklanın. Zaman arttıktan sonra, pardon bir süre sonra zaman ilerledikten sonra ise zamanınızı hızlandırmaya başlayın. Zaten siz her gün düzenli çözdükten sonra hızlandığını fark edeceksiniz. Bu sözel mantık sorularını da gün içinde hemen paragrafın peşine de koyabilirsiniz. Hemen sonraya da koyabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Ama sınavda tavsiyem en sona bırakmayın. Çünkü yine diyorum, sınav zamanı nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. En sona bıraktığınızda ya yetişmiyor ya da zaten kafa olarak aşırı yorulduğunuz için okuduğunuzu anlamamaya başlıyorsunuz. O yüzden dolayı anında çözmeye çalışın ama bu da şey değil. Yani işte başladım, 10 dakikamı aldı halen çözmeye çalışıyorum gibisinden değil. Oradaki zamanı iyi ayarlayın. Hemen Türkçe sorular bittikten sonra devamını çözün. Bunun size daha çok katkısı olacaktır. 4 soru 4 sorudur, bazen 3 soru da çıkabiliyor, fark etmez. Diğer kişiler yapamadığı için ya da çok uğraşmadıkları için sizin bir doğrunuz aslında belki de size 1,5 doğru gibi bir puan getirecektir. Sözel mantığa da bu şekilde ağırlık vermenizi istiyorum. Genel olarak Türkçe'ye bu şekilde çalışabilirsiniz. En çok evet paragraf konusu önemseniyor. Çünkü derya deniz bir konu. Paragrafta süreklilik önemlidir. Lütfen bunu unutmayın. Her gün düzenli bir şekilde paragraf sorularını çözebilirsiniz. Diğer dil bilgisi konularında ise sıcağı sıcağına çözmek önemlidir. Birinci nokta. İkinci de bol soru çözmektir. Yani siz bir isim konusunu bitirdiyseniz ondan çok fazla soru çözmeniz gerekiyor. Yani şu an rakamsal olarak ifade etmeyeceğim çünkü herkesin anlama kapasitesi ya da düzeyi farklı olabiliyor. Ama fazlasıyla çözmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, bir gününüzü sadece yeri gelsin, eğer diğer konularda tabii yeterliyseniz isim konusuna ayırın. İsimden bolca soru çözün. Çünkü bir kez kafanıza oturduğunda zaten sizin onu sürekli sürekli tekrar etmenize gerek kalmayacak.
Evet, yine soru çözmeye mutlaka devam edin. Yani bitirdi bu tüm dersler, tüm konular için geçerli. Bitirip o gün sorusunu çözüp bir daha asla çözmemezlik yapmayın. Düzenli olarak çözün ama çözmediğinizde de böyle hepsini unutacaksınız diye bir şey yok. Unuttuğunuz noktada illaki olur. Bir tekrar ettiğinizde, bir özet geçtiğinizde hatırlama ihtimaliniz fazlasıyla yüksek olacaktır. Sözel mantığı da zaten detaylı bir şekilde anlattım. Paragrafta bir diğer nokta tamamen sizin algılama kapasitenizle de alakalı bir durumdur. Yani ilk başta ben hiçbir şekilde yorumlayamıyorum, işte aşağıdakiler hangisine ulaşılabilir tarzı bir soru çıkabiliyor. Burada birebir parçada verilen aynısını tabii ki şıklara yazmıyor. Parçada yazanın benzerini şıklara koymuş oluyor. Bu yüzden dolayı siz o parçada yazan bir cümlenin, herhangi bir cümlenin ya da parçanın genelini iyi bir şekilde kavramanız gerekiyor ki o şıklardakini de onu uyarlayabilirsiniz, onu yorumlayabilirsiniz. Bu da tamamen zamanla ve süreklilikle alakalıdır. Lütfen pes etmeyin. İlk etapta olmuyor diye bırakmayın. Emin olun bir süre sonra çalıştıktan sonra istem dışı da olsa siz hepsini öğrenmiş olacaksınız. Hepsini kavramış olacaksınız. Paragrafta önemli olan sürekliliktir. Düzenli bir şekilde çalışın. Sözel mantıkta dediğim gibi tablo kurmaya ağırlık verin. Bunun için de iki bilinmeyenlerden başlayın. Devamlı üç bilinmeyenlere doğru geçersiniz. Ve hızlanmayı ikinci etaba bırakın. Dil bilgisi diğer konuların tamamı içinde bol soru çözmek ve sıcağı sıcağına çözmek önemlidir. Üçe ayrılıyor temel olarak. Üçünü de detaylı bir şekilde anlattım. Az önce de çok kısa bir şekilde özetlemek istedim genel olarak ne yapmanız gerektiği hakkında. Benim söyleyeceklerim genel olarak bunlar. Kafanıza takılan şeyler olursa gerek Instagram'dan gerekse yorumlardan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsini cevaplarım. Ve sizden bir ricam olacak. Ne kadar çok kişiye katkım olsa benim için o kadar iyidir. Her zaman hayat felsefem budur. Videoların daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsanız, işte gerek etrafınızdaki arkadaşlarınızla paylaşıp gerek sosyal medya hesaplarınızla paylaşırsanız o kadar çok kişi izlemiş olur ve benim de daha fazla insana katkım olmuş olur. Sizden tek ricam bu. Yine diyorum, kafanıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Umarım faydası olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve inşallah en kısa zamanda hepiniz hedeflerinize ulaşırsınız, atanırsınız. Ve atandıktan sonra ne yapmak istiyorsanız, neyi gerçekleştirmek istiyorsanız hepsini gerçekleştirme imkanına sahip olursunuz. O fırsatı yakalamış olursunuz. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.